Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün PC and PS3 Game of Life'ın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere GTA 5 online videom. Bir Deathmatch'teyim arkadaşlar. Size Deathmatch'i tanıtmak istedim. Takım takım yapacağımız bir Deathmatch oyunumuz. Silahlar serbest. Ready diyelim. O sırada ben şimdi video geç geldi biraz ki haftayı yokum. Bu hafta yapabileceğim kadar video yapacağım. Stoklayabileceğim kadar video stoklayacağım çünkü haftaya video gelmeyecek. Onlar yerine bunları kullanacaksınız arkadaşlar, izleyeceksiniz. Bu arada ne diyecektim? Ha pardon. Emre ile birlikte Drift School diye bir bölüm çekeceğiz. Kendi modifiyeli araçlarımızla müthiş bir drift gösterisi sergileyeceğiz. Bu arada çok darmış ya. Ha siz bu Deathmatch'in 10 dakikasını izleyeceksiniz sadece. 10 dakikasını koyacağım ben göstermek amaçlı. Zaten daha uzun videoları atamıyor maalesef. Üzgünüz. Sınır var. Ve birini öldürdük ve biri de bizi aldı. Umarım yani eğlenceli olur. Onu bir düşünüyorum da. Aa, bizim adammış o ya. Drift School'da yapacağımız şeyler, modifiyeli araçlarımıza kayacağız. Makaslar atabiliriz. Bir sürü şey yani. Emre ile birlikte. Emre bir gelsin. Okullar açılınca gelecek Emre de. Ya ben de ikinci haftasında oyun oynamaya devam edeceğim ama video gelmeyecek. Problem orada arkadaşlar. Onun haricinde hani isterdim ben de video çekmeyi. Öldürdüm, öldürdüm. Öldürdüm. Kaç kilim var? Ha birinciyiz. Ya kendi takımımıza 5 kille. Adamlar hemen benim dibimde spam oluyor ya da ben adamların orada spam oluyorum çünkü benden çok var. <laughs> Allah Allah. Şimdi arkadaşlar neyden bahsetsem? Peki Ilgaz'da şimdi League of Legends videosu çektik. Ama çok üzgünüz ki atmakta bir hata oluştu. Ilgaz'ın bilgisayarında köpekler avlıyor bu arada. Ilgaz'ın bilgisayarında hatalar oluştu. O yüzden gelmedi o. Yoksa geliyordu. Hani League of Legends çektik. Çok da eğlenceliydi. Trollüne. Müthişti yani. Ama gelmedi. Şimdi bu videoyu video ile kapatmaya çalışacağız. Bu deathmatch videomuzla. İnşallah tatmin olursunuz diye düşünüyorum. <gasps> Of of of. Füze yani, füze. Geçirdi yani. Burada burada. Oğlum dönüp durma lan. Ya of. 30'a 30 gidiyoruz. Hah, biz öne geçtik bile. Ya beni burada spawn etmeyin. Gözünüzü seveyim ya. Geçemiyorum şuraya.
Ben üst kata çıkayım. Kim kimi öldürdü? Belli de değil ki ya. Şurada. Kadın öldürdüm. Şurada biri var. Ölmüş. <gasps> Arkacı ya. Arkacıyı hiç sevmem ya. Neyse arkadaşlar, öndeyiz sonuçta, bu da güzel bir şey. Öldürdüm. 5-0 yazıyor. Öldürdüm adamı. Allah Allah. Adama bakar mısınız? Gözünüzü seveyim ya. Böyle bir şey mi var? Ha bu arada levelimi geliştirmeye çalıştım video başlası süresine kadar. 43 level'ım. Gördüğünüz üzere üstte de. İşte bu be. Seni de alayım. İşte bu be. 3 kill birden aldım. Vay vay, bizim arkadaş yükleniyorlar. Oh! İkisi bir sıkınca demek ki böyle olaylar olabiliyor. Arkadaşlar onun haricinde ne demem gerek daha fazla. Koray'dan video gelecek. Yeni trailerımızı izlediniz zaten. Güzel mi oldu? Emre arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bize güzel trailerlar yapıyor. Trailerlar. Konuşamadım, özür dilerim. Şimdi şuradan çıkacak birisi galiba. Onu bekliyorum. Çıkmadı. Biz şöyle gideriz. <laughs> Abi ya. Yani neyse öndeyiz ama şu önde şeyimi kapatmasak çok daha iyi olacak. Öndeliğimizi. Aha öldürdüm. Öldürdüm ama. Öldürdüm. Ya maçta da 5 dakika kaldı zaten. Hani bir dakikasını izleyemeyeceksiniz sadece. Öyle bir olay. Ha ya da ben bir dakika daha yaparım ya. Maç bitene kadar izlersiniz ya. Zaten şurada kaldı 5 dakika. Arkadaşlar bizim izlediğimiz oyun kanalları da hani aboneliklerimizde gözüküyordur belki. Ben eğer sesimizi duyuyorsa burada Pinti Panda TV ekranlarına selam göndermek istiyorum Panda abiye. Gerçekten müthiş bir kanal, öneririm. Cidden çok güzel eğlendiriyor çekerken videoları. Ben ne yaptım? Temizledi adam beni. Direkt yani. Sorgusuz sualsiz. Yes, arkacılık ama o da bana arkacılık yaptı. Ben bunları mekanda spawn olup duruyorum. Aa, öne geçtiler. Öne geçmeyin. Ya ödüm kopuyor oğlum, sizi başka biri sanıyorum ya. Şuraya habire füze atıyorlar bir de. Franklin evi bu arada burası. Ha, bilenler vardı elbette. Story modda zaten Story Mode serisini izleyen ya da bilen vardır sonuçta diye şey yapıyorum. Düşünüyorum.
Ya şimdi biz Emre ile video çekmek çok isterdik ama hani kendisi burada değil ve bu arada çok öldüğüm için özür dilerim ve üzgünüm arkadaşlar. Problem çıkıyor. Hala sıkıyorlar. Abi pusuya geçeceğim. 2 dakika durur musun ya? Abi o ne? Çok az canı var değil mi? Bakalım, oha. Fullmüş ya. Öldüm mü artık? Ya öl artık, öl. Öldü şükür de bana saymadı ya. Öyle bir problem de var. Ha yanacağım. Yandım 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 yandım. Kaseye atıyorlar. Çaldılar bütün killerimi. Füzeyi kendisi de öldürdü. Tamamdır. Bunu da aldık. Süpürgeç. Bunu da aldık. Pekala. Kaçıncısıyız diye bakarken müthiş bir kill ile adam aldı bizi. Süpürdü yani, öyle mantık. Hadi öl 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 öl. Öl ya. <laughs> Öl ya, öl ya. Arkadaşlar bu arada ben çok iyi bir araç aldım. Drift School'da görürsünüz zaten. Bu ne ya? Drift School'da görürsünüz arkadaşlar. Belki bileniniz vardı. Ben şimdi arabanın markasını vereyim. Audi şeyinden özenmişler. Bir GTA yani. Oradan esinlenmiş. 9F Cabrio diye geçiyor ismi. GTA 5 oyununda. Gerçekte adının ne olduğunu bilmiyorum. Onu araştıracaktım. Unuttum ama hani bakacağız ona da. Bu arada buraya füze mi ne gönderiyorlar? Üst kata çıkayım derken bu arada 95-97 kill veriyoruz. Veriyorum daha doğrusu ben. Uf, yukarı çıkın, yukarı yukarı. En iyisi yukarı. Arkacılık arkacılık arkacılık. Gördün mü nasıl oluyormuş? Of, tüfek. Zaten dipten tüfekle vurdum mu iş bitiyor. İş orada bitiyor.
Bana da böyle spamlıklar yapıyorlar. Sinir oluyorum. Adamların yanında doğuyorum. Arkasında, önünde. Ha, önünde doğuyorum. Pardon, işte o sinir bozucu. Arkasında doğmak güzel. Arkacılık yapıyorsun çünkü. Oyunun sesini kıstım çünkü benim sesim duyulsun. Bir de hani mikrofonla bağlananlar var. O sesi kapatmayı bilmiyorum. Mikrofonla bağlananların konuşmasını duyuyorum. Bağıra bağıra konuşuyorlar. Gerçekten hiç hoş bir ses değil. Rahatsız olmanızı istemedim. Ki benimki de pek hoş ses değil ama hani bir şey anlatmam lazım video ile ilgili sonuçta. Benim sesimin duyulması lazım. 55 saniye kaldı arkadaşlar. Bu arada videomuz da sona erecek. Bir dakika ya. Bir dakika. Şuradan mı gitsem? Neredesin adam? Arkadan mı vurdu? Arkadan vurmuş abi. Çok çok özür dilerim. Kötü oynadım ama işte GTA'nın deathmatch'leri böyle oluyor. Kapalı alanda pek iyi değilim. Açık alan çok daha iyi oluyor. Çünkü hani beni direkt başka bir, yani ben istediğim deathmatch atmıyor. Çünkü öyle server server belirlenmiş olarak gözükmüyor. Sizi telefondan ayarlıyorsunuz işte. Girmek istediğiniz bir etkinliğe sizi kafanıza göre atıyor işte. Orada aktif olan bir etkinliğe. Yenildik bu arada arkadaşlar. Ne kadar para aldığımızı falan da görelim mi? Ona göre tekrar sonradan videoyu da sonlandıralım diyorum arkadaşlar. Loser yazısı geldi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün GTA 5 Online'da Deathmatch gördünüz. Buradan Emre'ye selamlar. Hepinizi seviyorum.